Sayın Tutdere.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman Tutdere, Adıyaman merkeze bağlı Uzunköy'ün yol ve köprü sorununun meclis gündemine taşıdı.
Adıyaman merkeze sadece otuz üç kilometre mesafede olan Uzunköy. Yıllar geçti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Uzunköy'ün yol sorunu hakkında konuşan Milletvekili Tutdere, "Yıllar geçti, hükümetler değişti ancak Uzunköy'ün kaderi değişmedi" ifadelerini kullanarak Uzunköy'ün köy yolları ile köprüsünün yapılması için Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile ilgili kurumlara çağrıda bulundu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizlere bugüne kadar asfalt yol ve köprüyle tanışmayan bir köyden söz edeceğim. Yüzlerce vatandaşımızın yaşadığı bu köyümüz Adıyaman merkeze sadece otuz üç kilometre mesafede olan Uzunköy. Yıllar geçti, hükümetler değişti, valiler değişti ancak bu köyümüzün kaderi bugüne kadar hiç değişmedi. Uzunköy'ü Adıyaman merkeze bağlayan yol vatandaşlarımız için çile olmaya devam ediyor. Her gün yolu kullanmak zorunda olan vatandaşlarımız taşımalı eğitim nedeniyle haftanın beş günü bu yolu kullanmak zorunda kalan öğrencilerimiz yazın tozdan, kışın çamurdan büyük bir mağduriyet yaşıyorlar. Buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Adıyaman Valiliğine ve ilgili tüm kurumlara açıkça çağrı yapıyorum. Uzunköy'ün yol ve köprü sorununu çözün. Adıyaman'ı bu ayıptan kurtarın, bu haksızlığı giderin diyor.